Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Samira.
Aa.
Evet, kızımın neleri var? Babamız bize neler yaptı Samira? Ne çok balonlarımız var değil mi? Evet.
Evet.
Samira, o ne? Dondurma seti mi aldın sen kızım? Hani gösterelim. Evet, çabuk dondurma. Dondurma topları var. Çilekli. Hani açalım, çikolatalı. Bananlı. Evet. Güzel mi Samira onlar?
Ya.
Beğendin değil mi?
Aa.
Evet Samira. Koy bakalım. Dondurma kaşığı da çıktı.
Bu ne?
O dondurmaları koymaya tabla. Hadi bakalım. Tamam. Hani bunu da aç şimdi. Pizza setini de aç.
Aa. Ke.
Ketçap.
Bu ne?
Pizzaları almaya.
Kola. Kırmızı kola.
Hı hı.
Tamam.
Evet kızım.
Bu değil. Bu da da kesme. Bu ne?
Bunlar pizzaları kesmeye. Türkçesini bilmiyorum ne. Diğerini de bilmiyorum Türkçesini Samira. Ha, pizza. Fırınında artık pişirirsin değil mi?
Ne?
O da tepsisi.
Alalım.
Tamam, bir dakika. Bastır. Bastır.
Aldım.
Hazır mı?
Şimdi sen. Şöyle mi?
Evet.
Şimdi ketçap. Nasıl oldu? Ben nasıl yapacağım?
Evet kızım koy şimdi. Aa, evet onları koy.
Bunu mu?
Evet.
Elime alayım.
Evet. Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam. Bir dakika bak.
Bunu neye?
Onu da oraya koy. İstersen bu tepsinin içine koy. Beğendin mi Samira?
Ya. E, yapıştı.
Çek çek. Hazır. Peppa Pig kafanı gösterir misin bize? Çok güzel o Samira. Burada Samira'nın paraları var. Değil mi Samira?
Ne?
Bıçak.
Aa, bitmedi yine dur.
Bitmedi mi daha?
Hazır mı Samira?
Hadi yiyelim.
Alkış. Tatlı mı?
Açık.
Ketçap da koy. Dondurmalarını da dizmiş Samira rengarenk.
Ben bundan.
Tamam, çikolatalı.
Ben çikolata yiyeyim.
Çilekli mi? Tamam.
Tabak yazdım.
Tamam.
Onlarla onları bitireceğim ben.
Tamam hadi.
Hmm. Biraz üstüne bir tane de su. Hmm. Ben pembe istiyorum. Hmm. Çok güzelmiş bak.
Evet, çilekli.
Bitirdim.
Aferin kızıma. Bas bakalım kasçıkanı.
Basamıyorum.
Hadi bunları şimdi koy, geçir. Paraların da mı var senin?
Bak.
Evet, kızımın yeni kumbarası var arkadaşlar. Kraliçe Elizabeth'li.
Koyayım mı?
Koy.
Hı? Bunu da koyayım mı?
Koy. Onlar geçecek mi? Yok, o geniş olmayacak. Hani bakalım biz kasiçkayı çevirir misin bizden yana? Evet. beş poundluk kasiçkamız. Bak burada beş pound yazıyor işte.
Açayım mı?
Baban sana balonlardan ne yaptı Samira? Onları gösterir misin? Arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız tavşanlar? Evet, gını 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 altta kalmış. Burada babamız bize ördek yaptı.
Şimdi kurtaracağım.
Samira ne çok balonlar var. Beğendin mi? Gını gını'yı kurtardın mı?
Havası kaldı orada ya.
Havasız mı kalmış? Hmm.
Attım hiç onu.
Evet kızıma. Bunlar, bunlardan da sonra formiçkalar yaparız, tamam mı?
Aa, bu su düştü.
Evet mamacığım. Hadi arkadaşlarımıza bye bye diyelim. Samira.
Bye bye.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye Samira. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green. Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Orange. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Blue. White color, white color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? White. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red. Hadi diğerleri. Pink color, pink color, where are you? Here I am.
How do you do? Pink. Ve sonuncusu. Purple color, purple color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Purple. Bravo. Hadi. Woohoo. Hadi bakalım. Woohoo. Ve bunları bak baba yapmış bize. Ay. Woohoo. Ne çok balonlar var Samira. Woohoo. Hadi arkadaşlarımıza bye bye diyelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bunu yap. Bye bye.